Merhaba spor severler, ben Arda Aydoğan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eğitim serimizle devam edeceğiz. Şut nasıl atılır bunu anlatacağım size, anlatmaya çalışacağım. Kendi sporcularıma nasıl anlatıyorsam 5-6 yıldır gerçekten şut konusunda hiçbir sıkıntı çekmedik. Sıfırdan ilerleyen tüm sporcularım çok iyi şut attı. 1500 kere anlatıyorum falan diye onlara çok abartmayı seviyorum, kızmayı seviyorum şut konusunda ama kendi sporcularıma gerçekten nasıl anlatıyorsam size aynı şekilde şutu anlatacağım. Bayağı bir uzun olmasını bekliyor muyum desem gerçekten kapsamlı anlatıyorum ama size gayet kısalta kısalta ama doğru şeyleri vererek anlatmaya çalışacağım bugün. Burayı seçtik. Bu park geçen sene ben geldiğimde çok güzeldi arkadaşlar ama şu an herhalde ya bizim Türkiye'de dunkerlar çoğaldı. Herkes smaç basıyor, potalar <laughs> yamulmuş, fileler gitmiş. Olabildiğince iyi bir çekim yapmaya çalışacağız size. Umarım beğenirsiniz. Ve bu videodan sonra lütfen hepiniz bu taktikleri deneyin. Bu şutun nasıl anlatıldığını
Bize de bence göndersinler hatta.
dikkatlice izleyin. Bize de gönderin bu şutu. Çünkü gerçekten size doğru mentaliteyle ve doğru referanslarla şutu anlatacağım arkadaşlar.
Hem yorumlama videosu çekeriz bence, ne diyorsun? Böyle göndersinler, ardından bilgisayardan bir yorumlama videosu yap.
Evet, şutunuzu yorumlayalım. Onu da yaparız. Çok da keyifli olur. Ve ben size bugün yanlışlarınızı da anlatarak, tahmin ettiğim gibi yani birçok sporcumu anlattım arkadaşlar. O yanlışları da görerek gideceğiz. Umarım güzel olur. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler. Tekrardan merhaba. Şimdi şut serimize geldik arkadaşlar. Şutu nasıl atmalıyız? Ben önce yanlışlardan bahsetmek istiyorum size. Birinci olarak support hand dediğimiz bizim destek elini çok kullanıyorsunuz. Yani şutu attığımız zaman bir de şunu söyleyeyim. Lütfen kendi şutunuzu bulmaya çalışın. İlla birisi size böyle atacaksın diyor diye böyle atmak zorunda değilsin. Ama olabildiğince doğrulara odaklanalım. Şimdi arkadaşlar, hadi bana güvenmediniz, tamam mı? Bana itimat etmediniz. Obradovic'den öğrendiğim bir şey var. 2017 idi sanırsam, 16'da olabilir. Uluslararası bir seminerdeydim ve Obradovic anlatım yapıyordu. Ve tamamen şunu söyledi. Sahanın içinde bir basketbolcu her zaman dizleri bükülü bir şekilde durmak zorundadır. Yani bu duruş aslında bizim temel duruş, stance'den itibaren gelen tüm duruşlarımız stance'le beraber sizin doğru şut atmanızı sağlayacak duruşlar. Şimdi burada hemen şuna girmeyelim. Siz robot değilsiniz arkadaşlar. Hepimizin anatomisi, hepimizin fiziksel yapısı birbirinden farklı ve bu sebeple şutunuz tam robot gibi olmak zorunda değil. Ayaklarınız yarım adım geniş olabilir, yarım adım dar olabilir, yarım adım önde olabilir, yarım adım arkada olabilir güçlü ayağınız. Sadece şunu istiyorum sizden. Hiçbir şey basketbolda abartılı yapmayın. Basketbol az hata yapanın kazandığı ve doğru tekrarlarla gelişen bir spor. Bunu lütfen es geçmeyelim. Hatta bunu yazalım Ogi. Bak çok güzel söyledim onu.
Tamam, yaz.
Çok doğru söyledim yani. Onu <laughs> yazalım oraya.
Şöyle ellerini aç da öyle yazalım böyle bir.
Ellerimi açıyorum.
Tamam,
Double biceps. <laughs> Şimdi arkadaşlar duruşumuzu düzenlemeye çalışacağız. Yandan bakıldığı zaman bakın. Bekledim.
Tamamdır.
Bir Z formunu sağlamaya çalışıyorum ben. Gördünüz mü? Hani ayaklarımdan itibaren geldi. Şimdi birkaç tane içerik gördüm aslında. Yok işte çembere bakmasın ayaklarınız. Yok diğer tarafa baksın. Arkadaşlar çembere baksın. Bir antrenör olarak söylüyorum size. Bakarsa çok daha iyi olur şutunuz. İlk başta. Şimdi profesyonel sporcu Curry geliyor yani. Böyle şut atıyor, giriyor diye bu doğru şut, doğru mekanik değil. Biz doğrusunu öğreneceğiz. O yüzden ayak açımızdan itibaren bir Z formunu yakaladıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş ben artık şuta hazırlanıyorum. Basketbol ayaklarda başlar, el parmak uçlarında biter. Bunu unutmayın. Şimdi topun tutuşuna bir yaklaşalım mı Ogi? Arkadaşlar şutu attıktan sonra topun backspin'i çok önemli. Bakın parçadan bütüne gidiyoruz şu an. Stille hiç ilgilenmiyoruz. Yani backspin ne demek? Ters ışıktaydık arkadaşlar. Sözümü doğru hatırladığımı <laughs> düşünüyorum. Topun backspin'i yani kendi ekseni etrafında dönüp tekrar size gelmesi. Yani şu açıyla şutu atıyorsanız zaten sizin topunuz gittiği zaman dönüyorsa çok güzel görünür ve aslında doğru yoldasınızdır arkadaşlar. Şimdi support hand dedik. Bu bizim destek elimiz. Burada topu tutarken yapmamamız gereken bir hata var. Bu avuç içiniz birçok yerde görmüşsünüzdür. Buranın topa yapışmaması lazım. Bura iyi çektik mi Ogim?
Ya göstereyim.
Yani bura topa yapışırsa işte ben o zaman hissedemem. Parmak uçları dedik arkadaşlar. Benim topu tutarcasına almam ve burada bir boşluk yaratmam lazım. Buna aslında biz gün ışığı deriz. Yani daylight diye terimlendiriyoruz bunu. Bu yabancı terimlerle sizi sıkmak istemiyorum ama basketbolun terimler kısmında bunu size anlatmıştım. Evrensel dili İngilizce ve bu terimleri öğrenirsek basketbolumuz daha kaliteli, yabancı kaynakları araştırarak daha ileriye atabiliriz. Şimdi ben şu Dave Hopla'dan bir kitabını falan okumuştum antrenörlük seminerinde. Çok beğenmiştim o Dave Hopla'nın antrenman metodunu. Ama benim bir de arkadaşım var, Dave Hopla'dan ders almıştı. Muazzam bir stili vardı ama hissiyat olmadığı zaman atamıyordu. Şimdi buna geleceğiz arkadaşlar. Topu tuttum değil mi? Daylight'ı bıraktım. Avuç içim değmiyor. Support hand dediğim sol elim ya da solaksanız sağ eliniz. İşte ben buraya bir önem vermek istiyorum. Bu sol eliniz sizin topu atış esnasında çekilmek zorunda. Hangi şutörü ya da dünyanın en sevdiğiniz basketbolcu kim varsa en iyi şutör, ben J.J. Redick'i çok beğenirim. Açın izleyin şutu. Bana bir tane kişiyi bile, Lonzo Ball buna dahil, çok onu gömerim. Sol eliyle birlikte şut atmaz. Çünkü ben sol elimi değdirerek atarsam bakın tamamen kendi kontrolüm olmadan atıyorum. Topun çıkış esnasında top benim destek elim yüzünden sağa sola kayabiliyor. Şimdi topu tuttum. Daylight'ı yakaladım. Oturdum.
Lonzo Ball'dan
Abi şöyle atıyor. Çok gıcık ya. Ha soktu. <laughs> Arkadaşlar giriyormuş. <laughs> Şimdi topumuzun da havası inik. Bagajda biraz inmiş havası. Şimdi aşağıdan geliyoruz. Top göğüs hizamızda olacak. Çene hizamızda olması da doğrudur. Sadece bir momentum, bir ivme lazım arkadaşlar size. Ben bir anda topu kafamdan atarsam gücüm yetmez değil mi? Yani bir anda kafadan attım diyelim. Ayaklarımı kullanmadım. Uzaklaştığım noktadaki şut egosu diyorum ben buna. Birazdan buna da geleceğiz. Gücüm yetmez, sadece kafadan atamadım. Şimdi geldim, yaklaştım, oturdum. Diz kapaklarım, omuzlarım çemberi gösteriyor. Top göğüs hizamda, çenemin tam altında, çenede de olsa sıkıntı yok. Topumu kaldırırken, bakın bura çok önemli. Umarım ben iyi anlatabilirim, siz çok iyi anlarsınız. Ben yükselirken topumun da yükselmesi ve bir akış halinde olmam lazım. Vücudumun suyu böyle bir bardaktan boşalttığımızı düşünün. Akışı hiç kesilir mi? Kesilmez. Bizim de öyle yapmamız lazım. Oturdum ve ben kalkarken arkadaşlar, şimdi biz tabii ben böyle topuklarımı yere koyuyorum ama ilk etapta küçük çocuklarda böyle çalışıyoruz. Ama bakın şutu atmaya başladığınızda zaten doğru şut atıyorsanız kaf kaslarınız ve parmak ucunuzda olduğunuzu görürsünüz. Yani topuklarım yerde şut atamam ben. Doğru şut atmak istiyorsam oturdum ve parmak ucum. Gördünüz mü? Bu açı da önemli. Ve buradan sonra arkadaşlar ben yükselirken topum da yükseliyor. Dirsek. Bu beef. Beef'i bilen var mı? Bilenler burada durdurup videoyu yoruma yazsın. Balans diyoruz biz buna. Balans. Buradan Mertcan antrenör kardeşime de selam olsun. Onunla çok çalışıyorduk. Beef, beef, beef diye. Şimdi ilkimiz balans. Balans ne demek arkadaşlar? Dengemiz. Dengeden sonra eyes, yani gözler. Şu gözlüğümü çıkartayım daha rahat. Şimdi bakmadan atabilir misiniz? Bu da çok büyük bir yanlış. Ben görüyorum. Şuta kalkıyor çocuk. Görmüyor ki abi çemberini. Nasıl atacak? Son anda fırlatıyor bir şekilde. Fırlattığı zaman da ne oluyor? Girmiyor. Gözlerim çembere baktı. Dengem sağlam. Dirseğim, elbow. Şimdi arkadaşlar bu da bir anatomik bir konu aslında. Basketbol birçok branşı, birçok bilimi içeriyor. Şimdi benim atıyorum latlarım çok dar. Dirseğimi kolayca içeri alabildim. Ya da atıyorum benim latlarım çok geniş, alamadım. Sizden istediğim dirseğinizin açılmaması. Bu dirsek eğer buraya bakarsa ve ben şut atarsam ve böyle sokmaya alışmışsam doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Ama yanlış. Çok kapatın demiyorum. Çok açmayın. Yeterli. Rahat hissedin. Şutta rahat olmanız önemli. Ve kalktığınız zaman bakın. Dirseğim. Normalde işte burada 90 derece olur, 65'e çıkar falan. Onlara hiç girmiyorum sizde. Dirseğim çembere baktı. Daylight dedik. Burada bir boşluk bıraktık. Parmak uçlarımdan sonra bakın.
Bir backspin yaptı topum ve parmağım, bu iki parmağım gösterdi çemberi, baş parmağım aşağı gösterdi. Bunun adı da topu takip, yani follow through dediğimiz özellik. Attım, bakın topu takip ettim. Sol elimi abartarak çekiyorum çünkü sol elin değmemesi çok önemli arkadaşlar topa. Sol eliniz değerse şut dengeniz bozulur. Şimdi kısaca bir toparlayalım. Lütfen bunu deneyin. Akışı bozmayacağım dedim. Bir catch the ball yapabilirsiniz. Hop, oturdum. Artık çemberdeyim. Duruşum güzel. Şimdi ben yükselirken arkadaşlar vücudum çemberde, topumu da yükseltmem lazım ve topun elimden çıkacağı anda bu sol elimi ayırmam lazım. Bunun özelliği sadece şimdi bir maç içerisinde bana pas geldi. Ben bunu sağ elimle aldım, toparladım, attım. Bunu kolay yapamayacağım için destek oluyor bana. Aldım. Obradovic'e selam olsun. Dizlerimiz bükülü, oturdum. Kalktım ve şutumu attım.
Peki bir şey soracağım. Mesela şu anda bu şekilde girmiyor olabiliyor.
Tabii.
Bazı genç arkadaşlarımız denerken bu şekilde girmiyor.
Girer ya yakın mesafeden. İşte tam şut egosuna geliyoruz orada.
Atıyorum girmiyorsa ama kendi alıştıkları stil giriyorsa bunu mu denemeye devam etsinler yoksa kendi stillerinden vazgeçmesinler?
Şimdi muscle memory, yani kas hafızası arkadaşlar. Ben şut konusunda gerçekten kendime inanan bir antrenörüm. Öğrencilerimi tecrübe ettim bakın. Tecrübe etmediğim hiçbir şeyi size anlatmaya çalışmıyorum. Çok yanlış şut atan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz vardı. Onları hep toparlamaya çalıştık. Şu an özel ders yaptığımız çok kıymetli oyuncular var. Onların şutlarını toparlamaya başladık yavaş yavaş. O yüzden siz bu, ya atıyorum böyle bile atsan, ben ne diyorum biliyor musun küçük çocuklara, oyuncularıma? Böyle bile atsanız bu eli böyle bırakın diyorum mesela. Bir şeyi yakalamamız lazım. O yüzden bu stille girmiyorsa, ama bakın doğrusu bu arkadaşlar. Ve ben size ne diyorum? Katı bir kuralımız yok bizim. Yarım adım geniş olsun, yarım adım dar olsun. Sadece hiçbir şey abartmayın. Böyle bir şut da atamam ben. Dizlerinizi bükmeyi unutmayın. Ondan sonrasında yakın mesafe, şut egosuna geleceğiz. Şimdi herkesin bildiği uzağa giderek bir adım, iki adım şut çalışması vardır. İşte tam burada kas hafızası devreye giriyor şimdi. Ben buradan doğru stille atmaya başladım. Son kez gösteriyorum. Dizlerim bükülü, topumu tuttuğum açı bu. Hafif bir T formu yakaladım bakın. Buradan sonra ben yükselirken topum da yükseliyor. Yani ben böyle bir iniş yapmıyorum. Bak bu da çok gördüğüm bir hata. Otur diyorum, böyle iniyor. Diz bağları birbirine çapraz. Hayır. Oturdum. Sırtım dik. Kamburunuzu çıkarmayın. İlla robot gibi böyle olacaksınız da diye bir şey yok. Oturdum, sırtım dik. Gözlerim nerede? Çemberde. Balansım, dengem iyi. Biften gidiyoruz yine. Ondan sonra dirseğim kalıyor değil mi? Dirseğim. Ve en sonda follow. Yani topumu takip ettim. Çok omzunuzu almayın.
Çok sol tarafa almayın ve atarken sürekli bunu sağlamaya çalışın. Sağ eliniz topu takip etsin arkadaşlar. Bunun dışında şut egosuna gelelim. Bu atışla attık biz. İşte Arda Koç bize gösterdi, biz yapıyoruz bunu. Ayak tabanları da önemli. Lütfen taban kalarak atmayın çok fazla böyle. İşte bu sizin gücünüzü keser. Şimdi atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Sıkıldık değil mi artık? İşte o sıkıldığın noktada bir anda gaza gelip buralardan mid range'de doğru stil denemeye çalıştın, girmedi. Tüm moralin bozuluyor ve beyin sana diyor ki ya ben oradan atıyordum, şimdi buradan gücüm yetmiyor, atamıyorum. Hangisini yapacağım? İşte bu karışıklıkta zaten sizin şut range'iniz, ondan sonra şut mentaliteniz düşmeye başlıyor. O yüzden atabildiğin stile tekrar dönüyorsun. Dirsek açarak atamazsın. Otur abi burada. Basketbol doğru tekrar oyundur. 1000 tane atacaksın ya. Çalışacaksın. Bak izle beni her açıdan. Oturdum. Attım. Mesela bak kötü attım. Yine de bir şekilde backspin'i yakaladığımız için girdi. Bir de analiz var. Oyuncularıma selam olsun. Analiz analiz diye maçlarda bağırıyordum biliyor musun Ogi? Vallahi bak. Şimdi analizi de anlatayım size. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Yani benim böyle söylediğim bir şey. Atıyorum arkadaşlar. Ben şimdi şut atıyorum. Şutumu attım. Şutum girdi. Kusursuz muydu? Hayır. Biraz sağa gitti. Kaçırma olasılığım yüksekti. Analiz nerede başlıyor? Vücut pozisyonum ve postürüm doğruysa topu attığım yere odaklandım. Sağa atmıştım ya. Diyorum ki ikincisinde. Durun ya, ben biraz sola atarsam, aynı yükseklikte atarsam isabetli bir şut daha yakalayabilirim. Aynı yükseklikte attım. Daha güzel bir şut oldu bu. Şimdi dedim ki ya ben düşük attım ya. Bak analiz ettim. Çemberin ucunda kaldı. Ne oldu? Topun biraz açısı yönü doğruydu ama yüksekliği azdı. İşte fizik giriyor arkadaşlar. Sizden yüksekteki bir cisme, başka bir cisme atmak, onu sokmak istiyorsanız topu biraz daha yüksekten düşürmeniz lazım. Fırlatmak değil, bunu yani iyi bir terim bu, fırlatmayacağız topumuzu. Oturdum. Baktım kısa kalmıştı ya. Biraz gücümü veriyorum bakın. Biraz daha fazla güç, biraz daha fazla bombe. Analiz ettim şutumu neden girmediğini biliyorum artık. Analiz ettim. Yüksekten isabetimi yakaladım. Bırakın biraz böyle kalın ya. Millet size gülsün abi. Siz doğruyu yaptığınızı gösterin ama. Follow through yapın abi. Uzasın bu. Ondan sonra bak mesela benim sağ adımım biraz önde, gördün mü? İlla aynı anda olacaksın diye bir şey yok. Sadece tekrar tekrar üzerine basıyorum. Abartmayalım bir şeyleri. Çok açmayalım. Dirsek açılmasın. Tamamıyla yanlış. Biraz kapattım. İzin vermiyor mu latların? Dur o zaman rahat ettiğim ama düzlemi doğru yakalayabilecek bir ölçüde olmaya çalışayım.
Yani bunun dışında size söyleyebileceğim, vazgeçmeyin, çalışın. Aklınıza takılan her şeyi sorun bize. Senin bir sorun var mı Ogi?
Benim yok. Bence gayet güzel bir içerik oldu.
Değil mi? Artık bundan sonra atarsınız. Sen şunu söyleyebilirim. Kısa çalışmalar, antrenman ya da sokakta maç yapmadan önce eskiden ne güzel mahalle maçları vardı kolasına ya.
Hala yapıyoruz ya.
Ne güzel vallahi. Ben de yapabilsem keşke. <laughs> Tamam, bir ara geleyim. Arkadaşlar buradan atmaya başlayalım. Unutmayın, tek elimiz atacak. Dizler. Bana itimat etmiyorsunuz ki ama artık ediyorsunuzdur diye <laughs> düşünüyorum. Orada 3'ten öğrendim, her zaman bunu söylerim. Bükülü. Kırık değil arkadaşlar. Bükülü. Dizlerimi büktükten sonra bakın. Göğüs kafesim birazcık karşıda ama illa böyle Hulk gibi falan değilim. Omuzlarım çemberi gösterdi. Şimdi şunu diyenler olabilir. Ya işte koç, adamın dizleri sola bakıyor, sağa bakıyor, atıyor, giriyor. Profesyonel seviyede arkadaşlar fark ettiyseniz clutch şutlarda, son saniye şutlarında adam bir anda bambaşka, dizleri şuradayken bile fırlatıyor, giriyor. Profesyonel seviye değil. Biz doğru teknikle o seviyelere yaklaşmaya çalışıyoruz ve doğru anlatım metoduyla. Ben size gösterdim arkadaşlar. Ne yaptık? Oturduk, baktım, beef metodunu kullandık. Topumuzu elimize yapıştırmadık. Daylight dedik, topu tutar gibi düşündük. Parmaklarımı açtım, bir T bölgesi yakaladım. Ben yükselirken benim en çok önem verdiğim şey benim ivmemle beraber topun yükselmesi lazım. Bunu sakın unutmayın. Tekrar ediyorum son kez. Çünkü şut çok önem verdiğim bir konu. Şutu iyi öğrenirseniz sürekli geliştirirsiniz. Yanlış öğrenirseniz atmaya atmaya başladıkça hani böyle bir atarsın bir atamazsın, istikrarsız olursun. Oturdum, burada başladık. Parmak uçlarım bakın, topuklarım şut anında yerde kalmaz. Gücümün kesilmemesi lazım. Rahat olmam lazım. Atarken yükseliyorum arkadaşlar bakın. Ben kalkarken akışım burada sağlanıyor ve hiç kesmiyorum. Hiç frene basma. Oku çektin, bıraktın, tutabilir misin? Tutamazsın artık. O yüzden doğru mantıkla kalktık, attık, topumuzu takip ettik ve şutumuzu bitirdik. Deneyin bunları, yazın. Yakın mesafelerden ego yapmadan atmaya çalışın. Baktınız ki artık, he?
Videoları atın.
Videoları bize atın, onları yorumlayacağız. Yakın mesafelerden artık baktınız 10'da 9, 10'da 8 atıyorsunuz. Yani şöyle size bir örnek vereyim. Burası da 2 sayı arkadaşlar. Burası da 2 sayı. Bunu da düşünerek artık atmaya çalışın. Buradan atınca kimse bize 5 sayılık bir puan vermeyecek. O yüzden bırakın biz burada güzel profesyonelleşmeye çalışalım. Kusursuz şutlar atmaya çalışalım. Kimseyi takmayın kafanıza. Çıkın, atın. 10'da 9 mu atıyorum mesela? Bitti artık, hop. Kaydım bir adım. 10'da 9 mu atıyorum? Bitti. Kaydım bir adım. 10'da 8'e mi düştü? Sorun yok. Arada oradan başla. Gel buraya. Pull up atacağız. Off dribble şutlar atacağız. Jump shotlar atacağız. Side stepler, step back'ler, bunların hepsini anlatırız siz severseniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Discord kanalımız var. Oraya katılacaklar mı? Hep bunu karıştırıyorum.
Katılacak.
Oraya katılın.
Hatta videoları bence oraya atsınlar.
Oraya video atın. Sormak istediğiniz tüm soruları da sorabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Çok konuştuysam şut konusunda takılmayın artık. Kendinize iyi bakın.